Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Hayırlı bayramlar. Ee, bu videoda şu şekilde M P beş ile RAM yedi oynamaktayım. M P beş klasik, M P beş loadout'u şu şekilde göstereyim. RAM yedi de bu şekilde. RAM yedi Amax'ın aldığı nerf'ten sonra bayağı zirveye oynuyor. Şu anda orta mesafede Amax'tan daha iyi bence. Fire rate'inin yüksek olması nedeniyle daha hızlı yok edebiliyorsun. Burada dürbün olarak P D K üç X'i kullandım. Onun yerine şuradan hangisiyle aynen bu Scout Combat Optic'i de kullanabilirsiniz. Daha fazla yakınlaştırıyor. Aynı işlev ama daha fazla yakınlaştırıyor bu. Bu şekilde umarım videoyu beğenirsiniz. İyi seyirler.
Crazy, crazy. Adam indi. Adam inmemiş amına koyayım. Ordu inmiş.
Kırık, nak.
No, dove l'ha trovata l'arma sto negro, stupido?
Abi burada üstünde.
Pistolle iki kill aldım ya.
Atlayın, süzülün. Verin püsküyü.
İki binanın arasında mı onlar?
Kırık, nak bir. Nak iki.
Öldüler mi?
Biri öldü. Ötekinin selfie var galiba. Aynen.
Hadi şimdi bir daha gidin, bir daha ölün.
Atla aracı. Canına sonuçlar.
Açık.
Nak. Ölü.
Ace strike attı. Cluster attı be.
Kanka siz kimsiniz ya?
Aa,
Bu bize bunlar işte başlayanlar.
Öldüler mi kanka?
Evet evet. Başlayanlar bunlar bize. Siz kendinizi ne sanıyorsunuz oğlum? Şunu bir yok etmişim var ya şunu üf. Üf çıldırdı çıldırdı.
Hmm, on üç metre. Dibimize bize bastılar.
Nak. Ölü. Aşağıda. Nak.
Kanka bir H P. Arka taraftan sıkan var. Ön taraf yani iki yüz otuz yönünde.
Kırık. Ölü.
Arkaya bakın, arkaya arkaya arkaya.
iki yüz, iki yüz elli yönünde.
Gördüm.
İşaret.
O evden gördüm yani.
He. U A V var mı beyler?
Öyle bir geri.
Sizde var mı U A V?
Fazla yok.
İşaretledim.
Biri yakın.
Biri dağda, biri tepede solda.
Tamam, sıkıntı yok. Kaldır. Kaldır şimdi. Kaldır hemen. Ee, şöyle yapacağız.
Bir saniye, ben yakındakini alacağım şimdi.
Sol. Sol ön yakın. Bakma. Bakma. Üçlü bakıyorlar. Alamazsın.
Dağdakini air strike attım. Dağdaki kaçıyor, bize pikleyemez, kaçıyor.
Altta adam gelecek.
Armor'u kırık kanka. Dağdakinin.
İçeride adam var. Beyler.
İçeriği siz ikiniz vurun, ben dağı tutuyorum.
Dışarıda, içeridekini vurdum.
Dağdakinin armoru yok.
Nak. Sağdaki nerede?
Şu duvara oynadı.
Lightwing.
Öldü mü?
Lightwing. Ya var mı? Evet. Bir kişi öldü.
Bak bu güzeldi işte.
Temiz ya.
Adam yok.
Siz dağdaki adamı vurdunuz mu?
Vurduk vurduk.
Yok, gördüm. Şöyle gitti galiba. Al al hemen drop al. Kırık nak.
Diğeri.
Arkada kaldırıyor arkadaşını. Kaldırdı. Gönder o evi. Gönder o evi.
Gönderdim.
Üçü de burada.
Biri kaçıyor, o tek.
Göster kendini. Göster kendini. Ah be.
Üst katta mı?
Aynen.
İkinci kata çıktı. Ben mavi turuncuya geldim.
Atlayın. Alın abi mavi.
Mal oğlum bu ya.
Günaydın moruk.
Devam edelim mi abi hadi arabaya.
Edeceğiz edeceğiz. Dur. Sal arabayı. Arabayı sal. Arabayı sal.
Oğlum.
Aç şu evi. Evi.
U A V bende yok.
Bende de yok.
Hadi göster kendini.
Çatıda mıdır bu?
Çatıda.
Çatı çatı.
Arkadaşı atladı. O da atlayacak.
Araba geldi.
Arabaya atlayacaklar. Armor yok, armor yok oğlum.
Farkındayım. Arabayı getir, arabayı getir, arabayı getir.
Hmm.
Adamlar tepiniyor tam üstünde şu anda. Geldiklerimizi biliyorlar. Bekle. Bekle.
üç metre tek.
Tamam bekle. Beni bloklama arkamda. O yeter.
Tamam.
Tek tek çıkalım yavaştan. Nak.
Arkadaşı geldi o da.
Geri çık, geri çık.
Diğeri geldi.
Kırık.
Abi yakma ya.
Bana.
Yanıyor yanıyor adam yanıyor.
Bir tuş atarsanız kalkıyorum.
Tamam bekle, atacağım.
Tek kaldı kanka.
Sen çık. Aa gördüm. Kırık nak.
<laughs> Oğlum çok zevk alıyorum şu an, anlatamam size.
<laughs>
<laughs>
Adam atladı. Bir sal da şunu keseyim geri zekalı. Nak öndeki.
Bayağı low.
Aşağı atladım. Beni kaldırabilirsin, safe'im.
Kaldır.
Basa dur kendine. Bizi oynayacaklar ya.
O adam öldü değil mi? Bize sıkan.
Hayır. Nereye ölüyor?
Nak.
Koş Furkan'a koş.
Nakladım burada bir kişi.
Öl. Lan öl. Bu aptal
Sağla geçmemiz lazım. Geçin sağla. Sağda adam var. Stadyum.
stadyum. Bana gel, bana gel, bana gel.
Sollu geç. Sollu geç.
Armor'ı basıyorum.
Oh, spreye koydu kendini.
Önde. Armor var mı? Hiç yok. Adam atladı.
Atarım yere buraya.
Adam atladı.
İtfaiyedeyim. Kanka size cross aldım, adam burada.
Tamamdır. Soldan üstten sıkıyor.
Kanka biri benzinlik.
Sol üst. Düşeceğim ben.
Benzinlik var, dikkat edin. Turuncu.
Precision attılar.
Turuncu one H P.
Abi.
Turuncuyu tutuyorum kanka gazda.
Tamam ben de tutuyorum.
Turuncu.
Armor lazım.
Öldü. İçeri üç armor dropluyorum. Hepsini attım.
Tamamdır. Bize gelecekler bize.
Ya stadyum var kanka. Onu diyemeyeceğim.
Tam orası gelecek.
O neydi ya?
Vurduğumuzdan koşun yani safe'e. Sniper'ımı reloadlayayım, anında dönüp vuracağım bir tane.
Truck geliyor.
Kanka.
Sıçtık. Yo truck kırık. Truck bir H P. Truck down.
Kanka truck'ı falan salın gitsin adam nereye gidiyorsa. Oynayın şu safe'e.
Yo truck nereye gidiyormuş? Bizim önümüzden geçip kimmiş o?
Bizim acil bir U A V patlatmamız lazım.
Market yok. Hemen öndeki drop'un yerini almamız lazım. Çabuk.
Bu be. Ee.
Hemen aç içeri, çabuk rotate atmamız lazım.
Açtım kanka. sekizliyim ben şu an armor'da.
Allah korkuttun beni.
Biz ghost'uz bu arada değil mi kanka?
Ben Ghost'um.
Ben değilim.
Ben de ghost.
Benim sayemde de ölmediniz. Gelin. Takip et beni. Çabuk. Rotate atıyoruz. Çabuk. Gördüm adamı.
Nereye çıktınız lan?
Kanka info.
Önüm.
Bende gaz maskesi yok.
Stun attı.
Sen
Tamam geri çıktım.
Aa, aldı beni.
Flash yedim.
Ya gelişine flash atıyor salak. Biri var.
Nerede adam?
Ben de biri. Tek yedim canım da olsa var ya. Çok iyisin.
Tutto cara, cosa ricarico? Non c'avevo mia.
Arkamız, yanımız, her yerimiz.
Sniper darlıyor.
Şimdi sağa inmemiz lazım da nasıl çıkacağız ki buradan? Buradan bırak çıkmayı imkansız. Biz buradan çıkarsak çok iyi olur.
yedi kaldı. Bir tane iki var şu an oyunda sizden farklı net.
Sağ altımız var, sağ üstümüz de var. Kanka vallahi geçtik geçtik ya şuraya.
Pezevenk orada. Arka.
Ön kırık.
Kanka Olgu yedi babayı. Sen de yedin.
Yani yapacak bir şey yok. Moruk çok fazlalar ya.
Tüh be. Allah'ım çok kötü yere verdi ya.
Aynen ya, birazcık bizim oyun alan ya.